FIRAT Üniversitesi Hastanesi'nde 3-9 Kasım Organ Bağışı Haftası dolayısıyla bir dizi etkinlik yapıldı.
FIRAT Üniversitesi Hastanesi'nde organ bağışı haftası dolayısıyla bir etkinlik düzenlendi. Etkinlik kapsamında hastanenin poliklinik binası giriş katında stand kuruldu. Daha sonra FIRAT Üniversitesi Hastanesi konferans salonunda organ bağışı haftası ile ilgili bir konferans düzenlendi. Konferansta konuşan FIRAT Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor İrfan Kaygusuz, hastane olarak organ ve doku bağışına dikkat çekmek için bir dizi etkinlik düzenlediklerini söyledi.
Olduğu gibi ülkemizde de organ ve doku bağışı haftası olarak kullanılmakta. Biz de organ ve doku bağışının önemine dikkat çekmek için hastanemizde bugünden itibaren bir dizi etkinlikler yapmaya başladık. Etkinliklerimizden ilki önünde durduğumuz organ ve doku bağışı standımız. Bu standta hem hastalara hem organ bağışıyla ilgilenen donör olabilecek kişilere bilgiler verilecek. Gerekirse kartlandırma da yapılabilecektir. Organ bağışı bir hayat kurtarmak için son derece önemli. İlk defa 1962 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılmaya başlandı. Ülkemizde de ilk başarılı nakil 1975 yılında Doktor Haberal ve ekip tarafından Hacettepe Üniversitesi'nde böbrek nakliyle gerçekleştirildi. Hastanemizde de bu konuda bir merkezimiz var ve bu merkezimiz iyi bir şekilde çalışmalarına devam etmekte. Bu etkinlikler çerçevesinde inşallah organ ve doku bağışına dikkat çeker ve donör sayımızı artırabiliriz.
Konferansta konuşan FIRAT Üniversitesi Hastanesi Başhekim Yardımcısı Profesör Doktor İsmail Demirel, organ bağışının Türkiye için önemli problemlerin başında geldiğini söyledi.
İçin hakikaten çok önemli bir problemin başında geliyor. Çünkü ülkemizde organ nakli denince bilimsel veriler ışığında henüz kadavradan organ nakli açısından beklenen düzeylere ulaşamadık. Bu etkinlikler vasıtasıyla bunların farkına varıp beyin ölümü gelişen hastalarda organ nakli sayısının artırılmasını temenni ediyoruz.
Böbrek Hastaları Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Filiz Özel, FIRAT Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Hukuku Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Esra Gülengül, FIRAT Üniversitesi Tıp Fakültesi Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Gürkan Gürok da organ bağışı ile ilgili bir sunum gerçekleştirdi. Etkinlik Organ Bağışı Haftası ile ilgili bir tiyatro gösterisiyle son buldu.